Umurça Mahallesi Yokuşbaşı mevkiinde yaşayanlar kaza yapacak bir aracın bariyerleri aşarak evlerine çarpması korkusuyla yaşıyor. Bariyerler araçları durdurmayınca kaza bir evin duvarında ya da bahçesinde son buluyor. Meydana gelen son kaza bunu çarpıcı olarak ortaya koydu. Bariyerleri aşan aracı tutan ağaç bir faciayı önledi.
Buradan bariyerlere çarpan araç korkulukları da aşarak evlerin merdivenlerine kadar ulaştı.
Bodrum'un çıkışında Yokuşbaşı mevkiinde tam da virajın olduğu yerde bulunan evler tehlikede. Viraja konulan bariyerin boyu ve direnme gücü yeterli olmadığı için burada oturan hane sakinleri sık sık bahçelerine düşen araçlar sebebiyle tedirginlik yaşıyor. Bariyerlerin yeterli olmadığı gibi kazada hasar gören bariyerler de onarılmıyor.
Gördüğünüz gibi daha önce meydana gelen kazalarda hasar alan bariyerler de onarılmamış.
Geçtiğimiz günlerde gece yarısı bir evin bahçesine uçan araç kazanın geç saatlerde meydana gelmesi sebebiyle ucuz atlatıldı. Korkuyla dışarı çıkan hane sakinleri bu durumu sıklıkla yaşamaktan şikayet ediyor.
Yaşanan son kazadan sonra burada yaşayan vatandaşların tedirginlikleri bir kat daha arttı. Rahat uyuyabiliyor musunuz geceleri?
Hayır.
Neler yaşıyorsunuz? Yani her an bir araç düşebilir diye hissediyor musunuz?
Gayet tabii. Çünkü bakın şuradan uçup da şuraya düşen araba her an her zaman binanın içine düşebilir.
Hı hı. Evet. Peki geçenlerde kazada neler hissettiniz? Siz uyuyor muydunuz o anda?
Biz saat 2.30'da oldu. Zaten uykudadık.
Hı hı.
Ben gök gürültüsüyle kalktım. Uyandım patlayan. Şu pencereyi açtım. Şuradan bir duman çıkıyor.
Hı hı.
Hemen kapıyı açtım geldim. Arabadan duman sığıyor böyle. Benim oğlum da üst katta oturuyor. O da kalktı geldi. Hemen benim oğlan şofördür. Sesini söktü. Akülerin yani araba ateş almaması için. Ondan sonra içindeki yaralıyı çıkardı. Ve Bodrum Hastanesi'ne telefon yaptı. Ambulans geldi. Yaralıyı götürdü.
Ya gece 2'de oldu olay, 2-2.30 arası. Yani ben ev yerinden oynadı, deprem oluyor zannettim. Fakat o uçarken, yani uçarkenki ses deprem oluyor zannettim, gürültüyü. Buraya düştüğünde ev yerinden oynadı.
Yani geceleri huzursuzsunuz.
Evet, huzursuzuz. Çünkü burada yüzlerce kaza oluyor.
Evet.
Yani bize şimdiye kadar hiç araba gelmemişti ama yan evlerimize geldi.
Evet.
Belediyemize işte başvurduk.
Hı hı.
Şimdi belediye duvarı yapıyor.
Evet.
Ama tabii belediyenin duvarı yapmasıyla bu iş bitmiyor. Çünkü karayolları bariyeri indirdi aşağıya. Çünkü daha önce yüksekti.
Evet.
Bariyere çarpıyordu. Yani bariyeri çarparak da çok kazalar oluyor. Mesela motor uçuyordu. Ya motor çok uçtu buraya. Bizim bu evin olduğu yere. Bariyeri aşağıya indirince şimdi arabalar üstünden rahat Gelebiliyor.
Duvarın yükseltilmesi lazım.
Yani bariyerin yükseltilmesi lazım. Belediye duvarımızı yükseltiyor. Teşekkür ederiz belediyemize. Fakat karayollarında da yani bu bariyeri yükselmeyince duvarın üstünden yine gelebilir.
Yokuşbaşı mevkiinde bulunan evlerde kalanların en büyük korkusuysa yüklü bir kamyonun bariyerleri aşarak evlerden birine çarpması.